2017 hoş geldiniz.
senesine
Sokak röportajlarına da hoş geldiniz.
.com. Ne diyeceğiz mi? Peki Bundan sonra sokakröportajı.com diyoruz.
Hala var mı?
Sokak Röportajlarına
Sokak Röportajları YouTube kanalına hoş geldiniz.
Yeni bir yeniliğimiz var.
Yepyeni, acayip yeni yani.
Yepis Harika yeni hem de.
Bayağı, Bundan sonra sokak röportajlarının sonunda Musti ve Jackie olarak Soruları cevaplayacağız.
biz de soruları cevaplıyoruz. Cevaplayacağız.
Şu anda soğuktan
hem de sorulardan kaçıyor ya, hepsini tek tek şu an donuyor.
Oğlum bayağı şu anda soğuktan Şu anda yeni ofisimizin terasındayız. Onu da İstiyorum.
Simotas binası. Simotas. CİNSELLİK olmadan ilişki olur mu? Biz de soruları cevaplayacağız. İyi seyirler.
CİNSELLİK olmadan ilişki olur mu?
Olmaz.
Neden?
Bilmiyorum.
Olmaz.
Neden olmaz?
Niye olsun?
Yani neden olmasın?
Tabii ki olur. Aşk ve sevgiyle olur.
Olmaz bence. Cinsel ilişki yani. Sadece cinsellikle ilişkiye giriyor sonuçta.
Olmaz. Çünkü cinsellik ilişkinin tuzu biberidir.
Bence olur. Yani evet, önemli olan bence sevgi.
CİNSELLİK olmadan ilişki olur mu? Nasıl olur mu? CİNSELLİK olmadan ilişki nasıl olsun? Et ete değecek.
Cinsellik şarttır. İyi olur, ferahlatır. Yağmurun altında ıslanırsın da bir oh dersin ya, onun gibi bir şey olur yani.
En azından bir 5 sene bence olur yani.
Nereye kadar dayanabileceksin ki? Boş boş sevemezsin.
Bulut olmadan yağmur olur mu? Meteor yağmur olmadan dünya olur mu? Ozon tabakası olmadan yaşam olur mu? Olmaz.
Benim 8 yıllık ilişkim oldu, olmadan oluyor.
<laughs> Olmaz abi ya, ne yapacaksın? İzleyeceğim mi öyle bakarak?
Oluyor canım. Oluyor işte.
Yavan olur. Çünkü yani cinsellik de aşkın bir uzvudur bence yani.
Olmaz. Cinsellik yoksa ilişki ne olsun ki yani?
Olmaz, niye olsun? İnsanlar sevişmek için evleniyor.
Olmaz. Cinsellik önemli.
Cinsellik olmadan aşk olamaz bence.
Olmaz. Çünkü işin zevki orada.
Olamaz hocam. <laughs> İhtiyaçtır.
Hayır. Olmaz. Yapı taşıdır bence %50.
Olur, neden olmasın? Sadece her şey o değil bence.
Hayatta her şeyin ucu cinselliğe dayanıyor bence.
Ya bir kere bir ihtimal olur. Vibratörlerle. Olmaz. <laughs> Sevişte illa sevişme olacak.
Olur. Çiçekle böcekle de olur. Sevgiyle de olur.
Olur ama bir haftalık.
Tabii ki de cinsellik olmadan ilişki olmaz. İlişki cinsellikle ibarettir.
Olmaz bence. Erkekler çünkü yapamadığı zaman ayrılıyor direkt.
Dokunmadan sevmeli dostum. Herkese dokunmadan sevmeyi öğretmemiz lazım.
Yani her şey cinsellik değil sonuçta. Aşk var, sevgi, saygı.
Olmaz abi.
Neden olmaz?
Olmaz. Ben yapmam yani şahsen.
Olur. Bunun taraftarıyım. Her şeyi cinselliğe bağlamamak lazım.
Olur. Niye olmasın?
Arkadaş sevgilisiyle 2 yıldır en fazla öpüşebildiği için.
Sadece şey, kız erkek ilişkisi mi? Bir süre olur yani.
Olmaz. Olmuyormuş. Olmaz.
Neden olmaz?
İhtiyaç değil mi sonuçta yani?
Olmaz abi, cinsellik birinci yani.
Neden?
Abi tentene değecek ya.
Yok abi olmaz valla. Akşama kadar pompa yapardım ben kız olsaydı.
Abi cinsellik olsun diye ilişkim var zaten.
Çocuk olmadan ilişki olmuyorsa cinsellik olmadan da ilişki olmuyor demektir.
Cinsellik olmadan ilişki olur. Neden? Çünkü sonuçta Eskişehir'in nüfusu kaç yani?
Evin direği babadır yani. Oradan bir örnek verecek olursam bir ilişkinin yürümesi için de cinsel ilişki çok önemli.
Bir ilişkide seks, sevişme, kusmak olmayacak ve Allah korkusu olacak.
Çok aşıyorsunuz ya, olmuyor. Olur olur. <laughs>
Olabilir de olmayabilir de yani ama olmaz herhalde. Olur olur.
Bütün ilişkilerin orta noktasının cinsellik olduğunu düşünüyoruz ama kesinlikle buna katılmıyorum. Seviyorsak bazı şeylere katlanabilmemiz gerekiyor.
Birbirini seven erkek ve kadın tutkuludur. Tutku da cinselliği doğurur. O olmazsa büyük bir soğukluk olur diye düşünüyorum.
İzledik.
Videoyu izledik ha, bir dakika.
Evet izledik. Beğendin mi?
Nasıl, beğendiniz mi?
Sen beğendin. Önce onu söyle.
Ben çok beğendim. Eline sağlık lan, çok güzel olmuş.
Bence bu arada herkesin, mesela çeken, içinde bulunan herkesin. Ben çok acayip röportaj oldu. Ben sana soruyorum şimdi. Sence cinsellik olmadan ilişki olur mu?
Olur mu?
Olur mu bilmiyorum.
Olmaz tabii ki de.
Niye olmaz?
Çünkü o yani ilişkinin bir parçası sonuçta.
Atıyorum 70 yaşındaki bir dedeyle eşinin arasındaki ilişki ilişki değil mi?
Belli sürede bir cinsellik yaşandıktan sonra oraya gelmişler.
O zaman bunu böyle söylemek lazım. Cinsellik olmadan <laughs> belli bir yaştan
bunu bana söyleyen de Musti. Bunu bana söyleyen Musti.
Belli bir yaştan sonra ilişki olur.
Belli bir yaştan sonra cinsellik olmadan ilişki olur.
Olabilir.
Evet. Kaç yaş sence bu?
Ama yani, 56. <laughs> Sizce bu yaş kaç? Aşağı yazın.
Peki sen cevapla, olur mu olmaz?
Kadınlar daha çok röportajda olabilir demişler bu arada.
çok enteresan.
Siz de mesela bunu izleyen kadın izleyicilerimize sorayım ben.
Siz ne
Sizce olur mu? Siz de aşağı görüşlerinizi yazın. Bu arada bu yorumları da ilerideki videolarda bizim
en güzel yorumlar diye bir bölüm açacağız. Orada anlatacağız.
Evet,
şu soruya şu cevap vermiş, bomba cevap diye altta yorumlara o yüzden yazın.
Sonuç olarak ikimizin ortak bir cevabı varsa
var. Belli bir yaştan sonra cinsellik olmadan ilişki olabilir. Ama inşallah mümkün olduğunca uzun olur.
Uzun olur derken kısa olur. O süre mi kısa olur, yaş mı yüksek olur?
Yani 300 yaşına kadar.
Yaş yüksek olur. O zaman Jackie ile bu soruda fikrimiz aynı.
Evet.
Cinsellik olmadan ilişki olmaz.
Olur.
Deyip, Olur mu olmaz mı?
Tebrik ediyoruz. Hem de buna
olur dedin yine. Olmaz mı olur mu?
Cinsellik olmadan ilişki belli bir yaştan sonra
belli bir yaştan sonra bizim yaşımızda olmaz.
<laughs> Olmasın.
Yapma yapma.
Kaşınma, kaşınma.
Hadi öpüyoruz.
Tamam.
Bay bay.
Görüşürüz.